Teknobilgi kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte internetten para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün size yine bir görev para kazanma tarzında bir site tanıtacağım ama ilk önce dün video atamadığım biraz işlerim vardı. Ben de bugün video atıyorum arkadaşlar. Yarın da video atacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Ondan sonra yine 2 günde bir video atma düzenime devam edeceğim. Neyse videoya geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmında uygulama linki var. Reklam geçiş yükleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Görev ve para kazanabildiğimiz tarzında. Kazancı yüksek arkadaşlar, yeni açıldığı için şu anlık kazancı yüksek. Yani ben ödeme almaya yakınım, bunda bilgisini vereyim. Ödeme aldığımın kanıtını da bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bu tür videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Bu video like gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ben siteye geçtim. Sitenin adı hemen Para Kazan adlı bir site. Dediğim gibi açıklama kısmında uygulama linki var. Site dedim, kusura bakmayın. Uygulama linki var. Reklamı geçip yükleyebilirsiniz. Burada hemen üyeliğe basıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada videoda demeyi unuttum. Geçenki Gelir Dükkanı adlı sitede ödeme aldım arkadaşlar. Şu an ekranda resmini görebiliyorsunuz. O site ödememi aldım. Aynı gün içinde yaptılar. Bunu da bilgisini vereyim size. Buradan isminizi, soy isminizi, kullanıcı adınızı, e-mail adresinizi, şifrenizi ve tekrar şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve referans kodunuzu hem açıklama kısmına bıraktığım referans koduyla kaydolursanız gerçekten çok sevinirim. Bu da burada bir robot DM doğrulamasını yapıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Ben hemen siteye bir giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben uygulamaya girdim. 2.85 kuruşum var. 11 tane görev varmış arkadaşlar. Bu biten görevler. Ben şu an 11 tane görev yapmışım arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Bekleyen görevler, yani senin şu an bekleyen görevlerim var arkadaşlar. İlk önce benim size yaptığım görevleri gösteriyorum. Şu an görebiliyorsunuz benim sitede yaptığım görevleri. Kazancı bayağı yüksek. 25 kuruş, 40 kuruş, 50 kuruş, 10 kuruş, 10 kuruş görebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Şimdi nasıl para kazanacağını onu göstereceğim arkadaşlar. Sol üstte tıklıyorsunuz. Buradan görev işlemlerine tıklıyorsunuz. Yeni görevlere basıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü görevler. Bunlardan hepsini yapıyorsunuz. Burada göreve gite basıyorsunuz hemen. Çoğu kişi biliyordu, ben bilmeyenler için anlatıyorum. Burayı iyice okuyorsunuz. Zaten burada sizin ne yapacağınızı yazıyor. Burayı okuduktan sonra arkadaşlar göreve git diyorsunuz. Yapıyorsunuz arkadaşlar o görevi. Yaptığı kadar bir kanıt SS alıyorsunuz. O SS'i arkadaşlar sonra dosya seçten gönderiyorsunuz. Birkaç saat içinde göreviniz onaylanıyor arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim size. Burası böyle.
Görev şey var arkadaşlar. Görev bekleyelim. Burada görev ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz görev bakiyesine bakabiliyorsunuz. Eklediğin görevin durumuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Oraya hiç girmeyeceğim. Ödeme talebine gireceğim direkt. Buradan paranız 5 lira olunca arkadaşlar bu tür şeylerden paranızı çekebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz. Papara, İngiliz Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Finans Bank, Garanti, Kuveyt, ING, Denizbank ve Şekerbank'tan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir seçenek var. Bu tür sitelerde arkadaşlar bunlar yok. Bunlar bilgisini vereyim size. Buradan da benim paranız 5 lira olunca paranızı çekebiliyorsunuz. Ben 5 lira olunca paramı çekeceğim. Bunu da ödeme kanıtı bir tane videosunu atacağım. Ödemesini yapıyor arkadaşlar. Referans sistemi var. Referans sistemi şu an göre benim referansım bu. Gördüğünüz gibi 460, 467. O aşağıdaki yere yazarsanız arkadaşlar kaydolurken çok sevinirim. Bu referans ne işe hemen onu göstereyim arkadaşlar. Bu referansla sizin şu yazdığı şey yaz sizin referans numaranız. O referans numarası siteye bir kaydolduğu zaman sizin referansınız oluyor ve yaptığı görevin %20 sizin oluyor. Bu diğer sitelerde oranı değişebiliyor. Bu sitede %20'ymiş. Buradan da getirdiğiniz referansın kazancını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da hemen çıkıyorum. Ve SS var, yani bilme, destek talebiyle SS var. Buralara siz bakabilirsiniz. WhatsApp iletişim var. WhatsApp destek yani iletişim var arkadaşlar. Buradan da gidip yardımcı olabilirler arkadaşlar. Site böyle zaten çok anlayışlı bir site, yani kolay anlayabileceğiniz bir site. Video bu kadar da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu video 10 like gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Bildirimleri açarsanız attığım videonun da erkenden para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.